Bizi yaratan, nimetlendiren, bilmediğimizi öğreten Rahman Rabbimize övgüler olsun. Gerçekten o bütün güzelliklerin, iyiliklerin sahibidir. Takasla alakalı Hüseyin Hoca var, güzel bir insan. Nice zaman Faki dostumuzu Havari'yi davet etsene, başka yerden arıyor. Ali Muhammed kardeş.
Tamam.
Allah merhametiyle sarsın. Bununla alakalı bir güzel bir sohbet geçti. Ben bu aralar Allah'ın nimetleriyle biraz hem ticareti öğrenmek hem insanlar arasında güzel örnekliği canlı olarak göstermek için ben buna yöneldim ve burada takas insanların konuştuğunu gördüm ve birkaç tanesine anlamadığım şekilde dahil oldum ve gerçekten insanı sevindiren bir olay gerçekleştiğini gördüm takasta. Çünkü ve aleykümselam, hoş geldin güzel insan.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
İnşallah canlı yayındayım. Şu anda konuşuyorum.
Rahmetullahi ve berekatuhu.
Birazdan size de sorular soracağım ya da soracağım bir şey varsa araya girersiniz. Diğer yerde canlı yayın açtım inşallah. Bu yüzden takas neden güzel? Çünkü insanlar kendi kullandığı ve başkasının da işine yarayabilecek ürünleri artık o ondan hem kullanmış hem belki artık daha çok ihtiyacı yok. Birçok ürün biliyorsunuz ki hayatımıza hevesle girer. Birçok şey. Hani alışverişin esas bugün israfı tetikleyen temel sebeplerinin biri nedir? Hevestir. İnsan gözüne hoş gelen bir şey hemen almak ister. Bunu da tabii ki kırmalıyız. Belli oranda tutmalıyız. Ama Allah'ın her ister Allah doğrudan kendi katında yaratmış olsun, ister insanlar üzerinden yaratılmış olsun. Allah'ın verdiği akıl ve Allah her bilgi vakti geldiğinde açığa çıkarıyor. Yok, insanların kendi kendiliğinden bunları oluşturmuyor ki. Vakti geliyor, en çok uğraşan, en samimi kişiler üzerinden, hani belli bir oranda kendi içinde en çok çaba veren insan üzerinde o bilgi açığa çıkıyor Allah'ın takdiriyle. Hiçbir bilgi zamandan önce açığa çıkamaz. Hiçbir bilgi. Hiçbir çiçek, hiçbir böcek, hiçbir canlılık, hiçbir insan, hiçbir şey Allah'ın takdir ettiği zamandan önce meydana gelemez. Takdir onun için çizdiği sınırdan öteye gidemez. Bu yüzden de insanlar hala işte inkarcılar işte imana da karşısına bilmem tek bir takım teknolojik icatları getiriyorlar. <laughs> Cahillikten başka bir şey değil bu. Yani Allah bize hayatımızı kolaylaştıracak her şeyi öncüsü olmayı bile bize öğretmekte. Bize bakmayı öğretmekte, düşünmeyi öğretmekte, basiretimizi kullanmayı öğretmekte. Kitabımızda işte çeşitli ayetler, bilgiler üzerinde tefekküre sürekli davet etmekte.
Sürekli şükre, sürekli aklı kullanmaya davet etmekte. Niye? İşte biz icatta da teknolojide de insana hayatını kolaylaştıracak faydalı şeylerde de öncü olalım diye. İşte takas, insan birçok şeyi hevesle alır ve sonra bırakır köşeye. Nice hele aile belli bu yaşta çocuklar biraz da aileler çocukları çok cahilce yetiştiriyor. Tamamen şımartma üzerine. Tamamen her istediklerini verme, her noktada onları terbiye etmeyi bırakıp onları adeta onların uşağı olmak, onlara taparcasına bir bağlılığı marifet zannetmekte. Öyle bir şey cehaletten başka bir şey değil. Allah bunu kitabında açıkça istemiş. Bize temiz bir, hayırlı bir evlat verirsen biz işte salihlerden olacağız. İşte senin iyi kullarında olacağız. Sonra Allah onlara salih güzel bir çocuk veriyor. Sonra o çocuğu taparcasına bağlanıyorlar. Allah'a eş koşuyorlar. Bir şeye taparcasına bağlanmak bu Allah'a eş koşmaktır. Başarıyı, güzelliği, lütfu hepsini Allah'tan tabii ki de bilmeliyiz ki bildiğimiz konumu ilah belirlemişiz demektir. Allah bizi korusun. Bu çocuk ya da herhangi bu dönemde en çok sevgili işte eşler arasında ve çocuk ve çeşitli hayvanlar hayvana taparcasına hayvanı övüyor. Güzelliğini methediyor. Ya hayvanın kendisi mi o kılığa girmiş? Kendisi mi kendini yaratmış? Senin orada öveceğin bir tek makam, bir tek yer onun yaratıcısıdır. Maşallah ne güzel yaratmış diyeceksin. Maşallah ne zeki yapmış diyeceksin. Velhasıl bu dönemde çocuklar şımartma üzerine bir nesil yetişiyor ve bu inanılmaz boyutta her türlü nankörlüğü kolayca yapabiliyorlar. Yani bizim işte önce biraz öteye bakalım. Tamam geç, bilgi açığa çıktıkça birçok şey daha iyi anlaşılıyor ama eskilerin belli ahlak düzeyi vardı. Yani bizim ekmeğe karşı bir tavrımız, örnek veriyorum, ortada malum bir şey. Bu yeni nesilde bilmem Kadıköy'de bilmem nerede çocuklar kendi aralarında birbirine simit şakalaşma adı altında bildiğin koca bahçede simit atıyorlar birbirlerine. Yani bu artık şımartılmışlığın geldiği seviye, azabın ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Artık yeni nesil ben nasıl tamamen soyunurum derdinde. Allah bizi bağışlasın, Allah bizi bağışlasın. Bu rezalet, bu felaketi çekmektir. Geçmiş kavimlerin hali ortada. Azaba uğrayanların, helaka uğrayanların hali ortada. Çocuklar, insanlar sadece korktukları şey işte biri bu yasaktır. İşte birileri bize bir şey yapar. Yani işlerinde tamamen soyunmaktan başka bir şey geçmiyor. Niye?
Çünkü ahlaksızlığı medeniyet diye yutturdu şeytan bir sürü avanaklara. Yani senin belli bir sınırın olması lazım. Belli bir şeyin olması, medeniyet adı altında yeni bir din uydurdular ve kendi bütün cahilce isteklerini hepsini yutturdular gafillere, aymazlara. Allah bizi korusun. Bu nesille bu böyle bir büyük bir handikap, büyük bir bala, azap çekme sebebi, kıtlık çekme sebebidir tabii ki de azgınlıklar, haddi aşma, işte israf. Bunların bir tanesi de bir hevesle bir şey almak vardır. Bir insan bir hevesle şükür üzere olduğu zaman işte aldığı bir ürünle Allah'ım sen neler, ne bilgiler meydana getiriyorsun. Herhangi bir bisiklet, bir araba, bir uçak, bir şey, bir telefon, bir cihaz. Bunlar Allah'ın, bunlar hepsi bilgisi Allah'a aittir. Burada methetmemiz gereken Allah'tır. Allah'ım sen bunları nasıl yarattın? Ne mucize şeyler yaratmışsın. Bu bilgiler sadece insanların bir araya getirmesine izin vermiştir Allah. İnsanlar da oradan da nasipleniyor işte kendi kendi şeylerince. İşte bu eğer ki senin Allah'ın teknolojiyle olsun, çeşitli mallarla, mülklerle, eşyalarla, hayvanlarla, işte Süleyman Peygamber'in örnekliği. Allah onu verdikçe veriyor dünyada. Allah sizi dünyada tamamen kıtlık içinde rezil edeceğim demiyor ki. Ama siz dünyada mala karşı bir doğru bir tutum içinde olmalısınız. Konuma karşı doğru bir tutum içinde olmalısınız. Ha, Süleyman'a verilen konum. Allah'ın selamı bütün gönderilen üzerine olsun. Ona verilen mal, mülk, görünmeyen varlıklar da hizmetine, şeytanlar da hizmetine girdi. Ne demek? Bu o ne diyor? Ben malı gerçekten bana Rabbimi hatırlama hayrına dönüştüğü için seviyorum. Subhanallah. Böyle diyen, bu ahlakta olana Allah malını esirger mi? Ben malı bana Rabbimi hatırlama hayrına dönüştüğü için seviyorum. İşte bizim eğer ki eşyalar, Rabbimizin bize verdiği şeyler, Rabbimizi daha da bağlanma, daha şükretme, daha sevme, daha yüceltme, daha o layık olduğu sevgiyi, layık olduğu hürmeti daha da sunmaya sebep oluyorsa mal, Allah o malı senden esirgemez. Öyle verir ki, öyle verir ki sen koyacak yer bulamazsın. Bu yüzden de bir hevesle siz bir şey aldınız, hevesiniz istedi, Allah'a şükredin, hamd edin, almanızda sorun yok. Ama sonra da olmayan insanları kolay yerden onlara bırakın. Olmayan, bunu hevesini eden insanlar sizde gördüğü zaman, bu yüzden bu çağda çeşitli platformlar var. İnternet üzerinde insanlar kendi eşyalarını kolayca koyabiliyor. Bunları kendi evinizde hevesiniz, çocuğunuzun hevesini aldığı bir şeyi kolay, gayet uygun, dışarıda örnek bir mağaza fiyatı 3, 4, 5 kattan çok da uygun bir şekilde insanlara da, hatta sizin heves ettiğiniz bir şey varsa deyin ki mesela şunda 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 takas olur deyin. Hem insanlar alsınlar, kullansınlar, heveslerini alsınlar, işlerine yarayan kadar şey yapsınlar. Hem de siz de onlara sizde onların aldığı ama sizde olmamış varsa siz de ondan nasiplenmiş olun. Veyahut bir kısmı şu kadar miktar para, şu kadar miktar işte şunla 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 takas olur gibi. Bu birçok şeyi kendi aramızda ucuzlaştırmaya dönük büyük bir operasyon, büyük bir operasyondur. Ben bunun içerisine girdim ve muazzam bir şekilde bunu biz gerçek anlamda tamamen hayatımıza entegre edebiliriz. Hali hazırdaki bütün özellikle teknolojik, özellikle hani hatta yeme içme dahi buraya taşınabilir. Bu doğru bir şey, buna göre bir düzenleme içine girilir. İnsanlar gerçekten bende şu fazlalık var, şunu aldım, bende eksik olan şudur. Arkadaşlar şunla şunu takas etmek isteyen benimle ulaşsın. Bu inanılmaz, bu belimizi kıran pahalılıktan, fahiş fiyatlardan bizi inşallah kurtaracak muazzam bir yoldur. Bu yüzden de bu yolun çok çok güzel ve geçerli olduğunu gördüm. Ben bunun içerisinde bu aralar insanlarla güzel iletişimler kuruyorum. Hamdolsun Rabbimiz gerçekten göklerin ve yerin Rabbidir. Gerçekten işten, gerçekten bilen, gerçekten her şey üzerinde tanıktır. Mesela bugün yaptığım bir takas, hamdolsun bir bisikleti verdim. Uygun güzel bir bisikleti. Bir bisiklet daha aşağı bir bisiklet. İşte o bir miktar para. Bir de küçük bir çocuk pateni aldım. O adam giderken bayağı mutlu seviniyordu. Bayağı da bisikletini satamıyor elinde. Bayağı da kullanmış. Daha güzel üst model şeye geçmek istiyor. Hani vitesli bir şeye geçmek istiyor. Hani bunu hani senin de işine yarıyor zatense tamam bu yolu takip et işte. Bu Allah'ın hamdolsun bize kolaylaştırdığı bir yoldur. Her yolda Hüseyin Hoca var. Burada güzel insan, üniversite öğretmeni ziraat üzerinde. O sürekli takası muazzam bir şekilde insanlığın çözümü olabilecek asıl yöntem olduğunu bize çok çokça hatırlattı. Ben onu tabii ki de reddetmedim ve bunun üzerine bunu uygulamada görmek istedim bilhassa. Tek insanlar arasında da inşallah ki Rabbimizin çok güzel günlerin yakın olduğunu arka taraftan haberdar etmeye devam etmek için. Ve gerçekten çok güzel, geçerli bir yol olduğunu gördüm. Ve siz de hızla yani çeşitli platformlar var. Söylemeye şu anda gerek var mı? Var. Bir sürü var. İşte Letgo'su var, bilmem sahibindenizi var. Ondan bundan bir sürü şey var. İnternetin güzelliği ne? Sen illa bir yere gitmene gerek yok. İhtiyacın olan bir şeyi aramana, taramana böyle gerek yok. Yorulmana gerek yok. Tık orada görünüyor. Sen kendin eşyalarını koyabilirsin. Ve şu takas şunu yapabilirim. Bunu yapmamız neden önemli? Birçok ihtiyaçlarımızı biz bu şekilde çözdüğümüzde zaten o bir sürü hevesten dolayı yaptığımız bir sürü harcamalar biter. Karşı birbirimizi işte mağazalara muhtaç olmadığımızı anladığımız yerde mağazalar istese de istemese de indirmek zorunda.
Madem kendi aramızda biz her birimize dünya kadar Allah'ın takdiriyle eşya var, değil mi? O zaman bu eşyaları biz birbirimize yetecek belli bir çizgiyi takip ettiğimizde onlar, o şeyler ağlarlar, ağlarlar. Yani eşyalarını <laughs> biz de ucuza alalım diye. Bırak bu kadar pahalıya satmayı. Ağlarlar yani ucuza insanlar eşyalarını alsınlar diye. Bir tane örnek var. Yumurta fiyatları kolisi bir şeye zam geliyor. Oradaki insanlar birden hepsi tepki koyuyor o zaman. İşte yumurtayı almıyorlar bir süre. Yumurtayı normal aldıklarını işte iki kat bilmem zam yapmışlar. O normal o önceki sattıklarını 3-4 katına iniyorlar. Hatta insanlardan özür diliyorlar yani. O yaşanan olaydan falan fistan diye. Hani bu Rabbim organize olmaktır. Allah'ın takdiriyle belli bir şekilde. Ve kendi içimizde bunu gerçekleştirdiğimizde bu pahalı fahiş fiyat biter ama unutmayalım Allah'ım seni hatırlama hayrına dönüştüğü için işte senin hatırlama hayrına dönüştüğü yerden ben zenginlik istiyorum. Senin dünyalık istiyorum, sağlık istiyorum, işte eş istiyorum, çocuk istiyorum, işte hayvan istiyorum. Seni hatırlama hayrına dönüştüğü yerden. Bakın bu sırrı çözen insan Süleyman Aleyhisselam'ın saltanatının sırrını çözmüş olur. Bu basit bir şey değil. Dünyadaki en önemli sır. Bu yüzden de bilelim bugün güzel bir kardeşle tekrar bir ticaret için oturduk. Orada büyük bir sohbet geçti. Onunla da bir size şey yapayım. Hava kararmak üzere inşallah iftarımı yapacağım. Orada kardeş dedim dünyadaki en beklediğin hani olay nedir mucize anlamında? Hani o biraz hani bu hayat nasıl düzelir falan fistan gibi bir şey de sordu. Hani bu nasıl bir toparlanma içine gireriz? Ha mevcut halden 1.000 lira fazla alsak böyle herkes birdenbire böyle her ay şey olur, daha iyi olur. <laughs> Hayır. Para değil. Bak diyor, para mı sence sorun değil? Aslında dedi değil. İnsanlar hani para sorun olsa bu kadar insan nasıl gezer diyor. Her taraf bilmem araba dolu, insan dolu. Hala millet vızır vızır alışveriş yapıyor, bilmem bir yerlere gidiyorlar. Demek ki asıl sorun ne? Asıl soru bizim algılarımızı düzeltmemiz güzel kardeşim dedim. Bizim her yeri göğü her şeyin sahibini tanıyıp, yani onu gereğince tanıyıp her şeyi nasıl bir nizam belirlenmiş, bir hudut çizilmişse onun bizim için çizdiği o nurlu, tertemiz hudut içinde yürümek. Allah niye bizi zorluk, darlık, acılar içerisinde kavrandırsın ya? Tam bir imtihan var. Biz kendimizi Rabbe arz ettiğimizde o imtihan da biter. Daha güzel lütuflar bize ulaşır. Bu yüzden bu şeyi Unutmayalım, Allah bize zorluk değil kolaylık diler, iyilikler diler ama insan kendi başına azap çeker. Niye? Mala dalar, Allah'ın verdiği nimete dalar, çocuğa dalar, hayvana, ineğe, koyuna dalar, Allah'ı unutur. Zalim insan, sen Allah'ı unut diye mi Allah onu sana verdi? Sen gidip ona o güzelliği ona nispet et, haşa taparcasına ona bağlan diye mi Allah onu verdi? Hayır, Allah'a daha güzel hamd et, hamdını unutma, daha çok şükret. Olmayan insanlara paylaş, etrafındaki insanları faydalandır diye verdi. Sana daha fazlasını veririm zaten dedi, şükredersen. Niye vermesin? Allah'ın mülkü mü biter? Allah şifa verse Allah'ın kendi şifası mı eksilir haşa? Bu yüzden kendimizi her sürekli de Allah'ım seni hatırlama hayrına dönüştüğü yerden bana iyiliklerini daim et. Zenginliğini üzerime yağdır. Sağlığı, şifamı lütfet. Bana ailemde huzur, sekinet lütfet. Gerçekten Rabbimiz göklerin yerin hakimidir. İşten bilen, her şey üzerinde tanık olan odur. Bizi rahmetiyle ağırlasın, nuruyla, lütfuyla inşallah ağırlasın. Göklerde ne var, yerde ne varsa her şey üzerinde tanıktır. Elhamdülillah, elhamdülillah hava kararmak üzere. Şu anda bu şeyi tamamlayabiliriz inşallah. Güzel insanlar, Allah'ın nuru, lütfu, ikramı, rahmeti üzerimize daim olsun. Bir şey diyor musunuz? İnşallah.
İnşallah tüm hizmet takası sistemine geçer. Yani mal değiş tokuşu, para, altın şeyler kalkar. Hırsızlara, hırsızlara kimseyi zengin diye içinden içinden düşmanlık beslemez. Belki de herkes dünyada herkes bir haftada yeter herkese. İnşallah öyle güzel olur ve muhabbet olur.
İnşallah.
Yani insanlarda bir yönelik muhabbet olur. Ben zenginim, param çok, olaya gider. Bilim ve teknolojide daha çok ilerler diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Para, mara, kardeşi bile birbirine düşman eden kötü şeyler.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. He, sen de
Benim ben dediğinize katılıyorum. Çok tuhaf bir nesil yetişiyor şu anda. Ve evet, inşallah adalet sağlanır. Ve yani çok tuhaf ya.
Allah bizi bağışlasın.
Ama Allah Allah.
Biz hiç kimse bütün hataları kendi yapacak kadar bir ömre sahip değildir. Bu yüzden de akıllı adam başkasının hatalarından, yaşadıklarından ders alan adamdır. Bu gördüklerimizden ders alalım. Lanet, kendi üzerine laneti, zorluğu, musibeti çeken ahmaklara bakıp onların yolundan Allah'a sığınalım ve uyandırmaya çalışalım. Kendimiz uyandığımız yerleri başkasını uyandırmaya çalışalım. O örneği unutmayalım. Yani bir evi ateş alacak. Siz o evdeki birkaç kişiden birisiniz. Sizi Allah biri üzerinden ya da bir sebeple uyandırdı. Siz de derhal o etrafı uyandırmalısınız ki o evdekiler ateş içinde kalmasın. Vakit sınırlı. İşte bizim tebliğe karşı tebliğde üzerimize düşen sorumluluk bu kadar önemli, bu kadar farz. Fakih Usta, güzel insan, sen bir şey diyor musun? Allah'ın merhameti üzerimize olsun.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. Tamam. Allah'ın merhameti, rahmeti, nuru, lütfu, ikramı üzerimize olsun. Selamun Aleyküm ve rahmetullah.
Amin.
Elhamdülillah.
Aleyküm selam abi.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Elhamdülillah. Tamam. Hadi selam. Görüşmek